Bu videoda sizlere cildinizi gençleştirmek ve doğal yollarla güzelleştirmek için kullanabileceğiniz mucizevi doğal yağlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere yaş ilerledikçe ciltte ince çizgiler, kırışıklıklar ve koyu lekeler belirebilir. Ancak doğal bazı yağlar bu belirtileri ortadan kaldırmanıza yardımcı olabilir. İşte cildinizi yenilemenize ve gençleştirmenize yardımcı olacak doğal yağlar. Argan yağı. Omega 3, 6 ve 9 gibi yağ asitleri bakımından zengin olan argan yağı, cildinizin bariyer fonksiyonunu iyileştirir ve yaşlanma belirtilerini en aza indirir. Düzenli kullanımda kırışıklıkları açarak cildinizi pürüzsüzleştirir. Tatlı badem yağı. E vitamini deposu olan bu yağ, cildi besler ve botoks etkisiyle cildi sıkılaştırır. Özellikle göz çevresi kırışıklıkları için mükemmel bir çözümdür. Gece yatmadan önce uygulayarak sabahları daha canlı bir ciltle uyanabilirsiniz. Limon yağı. C vitamini açısından zengin olan limon yağı, koyu lekeleri açar ve cilt tonunu eşitler. Aynı zamanda antioksidan etkisi sayesinde cildi arındırır ve canlandırır. Gece bu rutininize ekleyerek sabahları daha aydınlık bir cilde sahip olabilirsiniz. Avokado yağı. Kuru ciltlerin en iyi dostu olan avokado yağı, A vitamini sayesinde cildin nem dengesini korur ve pul pul dökülmeyi önler. Haftada birkaç kez uygulayarak cildinizi nemlendirebilir ve sıkılaştırabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı. Cildi yoğun şekilde nemlendiren Hindistan cevizi yağı, kırışıklıkların ve ince çizgilerin görünümünü azaltır. Gece bakımınızın son adımı olarak kullanabilirsiniz. Zeytinyağı. E vitamini açısından zengin olan zeytinyağı, cildi onarır ve tahrişi önler. Limon suyu ile karıştırarak gece boyunca cildinize uygulayın, sabahları daha pürüzsüz ve yenilenmiş bir ciltte uyanın. Kuşburnu yağı. A vitamini, beta-karoten ve likopen bakımından zengin olan kuşburnu yağı, kolajen üretimini destekler ve cildi nemlendirir. Olgun ciltlerin genç ve canlı görünmesini sağlar. Üzüm çekirdeği yağı. E vitamini bakımından zengin olan bu yağ, cildin yenilenmesine yardımcı olur ve kırışıklıkları giderir. Cildinize doğal kolajen desteği sağlamak için düzenli olarak kullanabilirsiniz. Bu doğal yağlar cilt bakım rutininizde büyük farklar yaratabilir. Ancak unutmayın, her cilt tipi farklıdır ve en iyi sonucu elde etmek için deneme yanılma yöntemini kullanarak cildinize en uygun olanı bulun. Cildinizin güzelliğini korumak için sağlıklı beslenmeyi, bol su içmeyi ve stresten uzak durmayı ihmal etmeyin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, daha fazla cilt bakım ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve ışıl ışıl bir cilt dileriz.